Evet hanımlar, bugün ne yapacağız? Bugün poğaça yapacağız ama bu da farklı bir poğaça. İçli poğaça yapacağım ama önce hamurunu yapmam gerekiyor. Bir yemek kaşığı maya, üç kaşık şeker, bir bardak ılık su koydum. Mayamı ıslattım böyle. Ee, şimdi bir bardak yağ koyuyorum. Normal klasik bardaklarla. Bir bardak süt koyuyorum. Malzemenin ılık olması gerekiyor arkadaşlar. Bir tane de yumurta koyuyorum. Bir yemek kaş bir yemek kaşığı da tuz koyuyorum. Şimdi bu karışımı çırpacağız önce. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş unu ekliyoruz. Çok sert bir hamur olmayacak. Poğaça hamurlarını çok sert yapmıyoruz. Ee, sert olunca güzel olmuyor. Tel tel olmuyor. Yumuşak olunca tel tel oluyor. Ee, ben bunu şimdi kete e, kete poğaça yapacağım. Ama önce hamurunu yapmam gerekiyor. Hamuru kabardıktan sonra da un kavuracağım. Evet hanımlar, yoğurmaya devam ediyoruz. Bayağı bir yoğuracağım ama böyle son kıvamı da size göstereceğim. Ee, çok böyle sert bir hamur olmayacak. Az daha atıyorum. Bu kadar yeter. Ee, elimize yapışan bir hamur olacak yani. Evet hanımlar, hamurumuzu yoğurduk. Dediğim gibi çok sert bir hamur olmayacak. Böyle ele yapışan bir hamur olacak. Çok da yapışmayacak ama böyle normal yapışan bir hamur olacak. Şimdi bize kapağını kapatacağız. Mayalamasını bekleyeceğiz. Evet hanımlar, şimdi hamurumuzu yaptık. İçli poğaça yapacağım. Şimdi e, un kavuracağım. Biz iç diyoruz. Şimdi un kavuracağım. Bir yarım bardak sıvı yağ koydum. Ayçiçek yağı ya da zeytinyağı, tercih size kalmış bir şey. Bir kaşık da dolu dolu tereyağı koydum. Şimdi bunu eriyecek. Ondan sonra un, un nasıl yaptığımı size göstereceğim. E, cevizli, e, kete otlu bir iç hazırlayacağım. Önce yağımın biraz kızması gerekiyor. Yağ kokmasın diye. Evet arkadaşlar, yağımız kızdı. Şimdi unumuzu koyuyoruz. Çok, çok sert de yapmayacağız içini. Çok yani e, un kavurmasını. Benim ağzım alışmış arkadaşlar. Hep iç diyorum. Siz anlayın.
Tuzunu atıyorum arkadaşlar. Siz kendi damak tadınıza göre tuz ayarlayabilirsiniz. Ee, şimdi e, ben içime bir miktar da böyle ceviz katıyorum. Siz arzuya kalmış bir şey. Fındık da katabilirsiniz varsa. Ceviz de katabilirsiniz. Yani istemiyorsanız katmayabilirsiniz. Ee, şey koyacağım arkadaşlar. Bu ketot, bu da bahçemden kurutuyoruz böyle. Bunu belirli şeylere katıyoruz ama bu da e, içinde, eğer için içinde bu da olmazsa olmaz. Un kavurmaya mutlaka bunu da katıyoruz. Eğer ceviz yoksa bunu daha çok katıyoruz. Ceviz tadı veriyor. Bilmiyorum başka yörede var mı ama biz burada ketotu diyoruz buna. Aktarlarda hiç bulamadım. Biz kendimiz yetiştir, yetiştiriyoruz. Ekmezsek komşulardan alıyoruz. Şimdi bunun kavurma süresi ne kadar arkadaşlar? Bunun kokusu çıkana kadar fazla kavurmuyoruz. Kokusu çıktı mı kapatıyoruz altını. Şimdi biraz daha kavuracağız. Kokusu çıkana kadar, kokusundan sonra kapatacağız altını. Evet hanımlar, şimdi içimizi kavurduk. E, kokusu çıkana kadar demiştim. Kokusu çıktı. İçim şu anda hazır. Altını kapatıyorum artık. Evet arkadaşlar, hamurumuz kabardı. Gördüğünüz gibi minnacıktı. Şimdi şöyle bir bakıyoruz. Havasını alıyoruz. Şimdi un serpip tezgaha alacağım. Havasını bir alalım böyle hamurumuzu. Şimdi unu getirelim. Koyduk. Şimdi küçük bezeler halinden alıp koyacağız buraya. Ben bugün içli yapacağım. Siz istediğinizi koyabilirsiniz içine. Peynir, kıyma bile koyabilirsiniz. Artık patates. Ama ben bugün içli yapacağım. Önce böyle beze alıp koyacağım. Evet arkadaşlar, sonuncu bezemizi de aldık. Yumuşak yapıyoruz. Bak e, ekşidiği zaman, hamurumuz kabardığı zaman, kıvamına geldiği zaman yapışma olmuyor arkadaşlar. Herhangi elimize yapışma oluyor. Biraz da undan yardım alıyoruz tabi. Herhangi bir yapışma çok fazla olmuyor elimize. Şimdi bunlar arkadaşlar iç koyacağım içine, tepsiye dizeceğim. Şimdi içimizi alıp geliyorum. Evet hanımlar, böyle yaklaşık bu kadar açıyoruz. Bir kaşık içimizi koyuyoruz. Eğer istiyorsanız daha fazla koyabilirsiniz. Eğer seviyorsanız. Böyle kapatıyoruz. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bunu tepsiye koyacağız. Tepsi mayası gelene kadar.
Evet tamam, böyle koyuyoruz. Bir kaşık koyuyorum ve kapatıyorum. Dediğim gibi peynir koyabilirsiniz. E, kıyma koyabilirsiniz. Patates koyabilirsiniz ama ben bugün içli yapıyorum. Siz istediğiniz koyabilirsiniz. E, yağlı kağıt da sermedim tepsiye, böyle koyuyorum. E, olur ya, herkesin evinde yağlı kağıt olmayabilir. Acaba yağlı kağıt olmazsa tepsiye yapışır mı? Asla yapışmıyor çünkü içinde yağ var. Yağ bile sürmedim. Böyle koyuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle de birer tane de aralarına koyayım. Çünkü ekşidiği zaman, kabardığı zaman birbirine yapışmasın diye. Evet arkadaşlar, sonunu da koyduk. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunlar biraz kabarmasını bekleyeceğiz. Sonra yumurtayı sürüp fırına süreceğiz. Evet arkadaşlar, ben çörek otu serptim. Siz isterseniz susam, haşhaş, damak tadınız ne uyuyorsa onu serpebilirsiniz. Hiçbir şey de serpmeyebilirsiniz. Ben bunu hiçbir şey serpmedim. Bunu böylece pişireceğim ama bir tepsisine çörek otu, çörek otu koydum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi çörek otlu olanlar pişti. Üstüne çörek otu serpmiştim. Bir de boş olanlarımız vardı. Biliyorsunuz yağlı kağıt da koymadım. Tepsiye yağ da sürmedim. Şimdi bakacağız ki nasıl çıkıyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel. Şimdi öbürlerine de bakacağız. Aynı gördüğünüz gibi. Hiç bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok sıcak yalnız. Bakın spatula ile hemen kalkıyor. Yani altını görüyor musunuz? Altı üstü çok nar gibi kızardı. Çok sıcak. Biraz sıcaklığın geçmesini beklesin. Test yapacağız inşallah. Evet hanımlar, tabağımıza aldık. Şimdi bir, bir de bakalım nasıl olmuş. Bir de kesip görelim bir. Bunlar çörek otu serpmediklerimden keseceğim bir tane. Görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel oldular. Tepsi mayası, her şey güzel olduğu zaman tel tel oluyor. Bir de size aynı tepsi zaten ama yine de bunu da göstereyim. Gördüğünüz gibi çok güzel. Afiyet olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz bu, bu videodan sonra abone olmayı, like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.